Evet, Diyoboya'dan devam edeceğiz. Ya bir arkadaşımız bir şey demişti. Ben onu okuyamadım. Okudum da anlayamadım daha doğrusu. Hocam dedi, bilmem sen böyle konuşuyorsun. Abone mi kaybediyorsun dedi. Bir şey mi kaybediyorsun dedi. Bir şeylerden bahsetti ama o arkadaşımız buradaysa yazsın yine. Engellemeyin o arkadaşımızı sakın. Yazsın. Evet. Yazsın söylesin yani neyimiz varmış ki bizim? Neyimiz varmış? Bir ikincisi burada herkes kendi menfaatine geliyor zaten. Değil mi? Yani kara kaşıma kara gözüme gelmiyor kimse. Menfaatine geliyor. Herkes menfaat peşinde yani. Dolayısıyla şöyle bir şey oluyor burada. Yani kusura bakmasın da işine gelmeyen izlemesin yani. Değil mi? Menfaat olmayan niye izlesin ki zaten? Evet. Yani fayda görmeyen zaten izlemesin. Benim öyle YouTuber'lık, abone yapayım bilmem ne derdim de yok. Ha, hoşuma gidiyor mu? Gidiyor ama öyle bir derdimiz yok Allah'a şükür. Biz tecrübemiz var. Tecrübemizle konuşturmaya çalışıyoruz kendimizi. Yani dolayısıyla öyle aradan çıkıyor işte bazı arkadaşlarımız. Evet, bazen sürçülisan ettiysek de affola arkadaşlar. Oluyor yani. Sürekli yayın yapıyoruz. Yorgunluk durumumuza geliyor, şeyimize geliyor. Olabiliyor yani. Ya, idare edeceksiniz o kadar da. Bazen uykusuz oluyorum, atar yapıyorum falan. <laughs> Bazen çok uykusuz oluyorum arkadaşlar. Farkında olmadan, çünkü yayın yapmak zorundayım. Çok zor yani. 4 saat boyunca, 5 saat boyunca yayın yaptığım zamanlar oluyor. Çok zorlanıyorum bazen. Bazen tabii ki insanız sonuçta. Konuştuklarımızın nereye gittiğini bilemeyebiliyoruz. Öyle durumlar yaşandığını düşünmüyorum ama olursa da yani sürçülisan ettiysek hani affola derler ya. Öyle durumlar olabilir yani. Burada da yapanlar var. Burada da yapanlar var. Şimdi ben geçen işte dolara hayır falan dedim. Ondan dolayı bana bir cephe almış olan arkadaşlarımız var. Şimdi dolara hayır dediysem diye bana cephe alan arkadaşlarıma ben zaten direkt otomatikman cephe almış durumdayım yani. <laughs> Ya onu da söyleyeyim ya, doların bana neyini savunacaksın ki ben cephe aldım diye benle şey yapacaksın diye yani. Dolara hayır, evet, ben hala da söylüyorum dolara hayır. Eğer sen bunun üstünden bana tepki göstereceksen valla direkt sen söyle, ben seni yasaklayayım. İzleme beni yani. Ya da dolar sayfasına git. Biz dolarla iş yapmıyoruz. Biz borsamızda. Dolara bakıyorsak da endeksimizi takip edebilmek için, faydalanmak için bakıyoruz. Yani dolar analizi yapmıyoruz biz aslında. Yani dolar üstüne yapmıyoruz. Endeksimize bakalım, hisselerimize bakalım. Doların durumu ne? O yüzden bakıyoruz. Ona bakarsan biz VIX endeksine de bakıyoruz. Petrole de bakıyoruz. Hepsine bakıyoruz. Niye bakıyoruz? 100 endeksine tespit edebilmemiz için. Çünkü 100 endeksine etki eden emtialar bunlar. Faktörler bunlar. İşte döviz, emtia, bu tip şeyler etki ediyor bize. Dolayısıyla dolar önemli olan o. Euro'ya bakarsın, euro dolara bakarsın, paritelere bakarsın. Mecburen kontrol etmek zorundayız ama bizim dolarla falan işimiz yok tabii. Yani kanalımız dolar kanalı değil. O yüzden dolar için izleyenler bir zahmet dolarcılara gitsin. O uçacak 10 lira 15 lira olacak diyenlere gitsinler. Orada onlar gibi beklesinler. 1,5 <laughs> sene önce 15 lira olacaktı. Hala olacak işte. 1,5 sene bekleyin işte.
Evet. Peki girelim mevzuya girelim hemen. DYOBOYA'ya girelim arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyerekten aşağıya alıyorum. DYOBOYA'dan başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. DYOBOYA'yı açalım hemen. Hemen şöyle bir açalım. Şimdi arkadaşlar DYOBOYA bu hisse de fark ettiyseniz zirve yapmış. Yani hedef yapmış. Hatta biraz da fazla yapmış, abartmış. Aşağı düşmüş, düzeltme yapmış. Aynı az önce bakmış olduğumuz hisse gibi. Şeye benziyor bu. Jans'a benziyor. Şimdi genelde aynı. Aynı düzeltme yapmış, düşmüş vesaire. Bakalım biz bu hisseye ne zaman bakmışız? Bir hatırlayalım. Ondan sonra bir ne demişiz ona bakalım. 31 Ekim'de bakmışız. Yine aynı tarihlerde bakmışız. Jans'la aynı tarihte mi bakmışız biz buna? Hemen hemen. Yani yeni bakmışız buna da arkadaşlar. 8-10 gün olmuş. Aynıysa üstünden geçelim. Sıradaki hisseye geçelim. Vaktimiz kaybolmasın. Aynıysa üstünden geçelim öyle ufaktan. Evet. DYOBOYA. Şimdi arkadaşlar DYOBOYA'yı ben ne gördüm? En son yapmış olduğum çalışmada bakın demişim ki 11.80, 10 ve 8.80'e kadar gelebileceği seviyesi var. Aynı Jans gibi işte aşağıda kötü seviyeleri var. Önlem almak lazım. Çünkü bu hisse zirve yapmış. Düzeltme hareketleri olabilir gibi gördüm ben. Evet, bu düzeltme hareketi, bakın öyle büyük bir rakam yok. Evet. Düzeltme hareketleri olabilir gibi geldi. İşte onu da diyorum. Yani Jans'taki aynı Jans'ı izleyin zaten, buna bir şey dememe gerek yok sanırım benim. Yorum yapmama gerek yok. Aşağının önlemini almak lazım. 11.80 bakın 11.56'larda buralarda kırmış yani. Bakın burada ne demişiz biz? Ne demişiz DYOBOYA ile ilgili? Demişiz ki 12.50 ve 13.50'leri direnç. Buraları kırarsa daha üste gider demişiz. Değil mi? Öyle demişiz yani. Başka bir şey vermemişiz. Muhtemelen de tepki alımı demişiz. 13.50 bakın. Kaçı görmüş bu? Ya 10 gün önce bakmışız işte. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gün önce yapmış bizim dediğimiz hareketi. Biz 10 gün önce söylemişiz. Gelmiş aşağıda desteğine, yukarıda gitmiş 13.50'leri görmüş. Nokta atışı mı nokta atışı. Aşağı geri dönmüş yani. Evet, 13.50'yi görmüş, geri dönmüş. Yani konu belli. Aşağının önlemini almak lazım tekrar. Konu belli yani. Aşağının önlemi de dediğimiz nedir? 11.80'miş. 10 ve 8.70'lere kadar önlem alınsa fena olmazmış arkadaşlar. Yani bu hisseye de şu anda bir şey diyemiyorum. Önceki çalışmamız stabil yani. Hala devam ediyor. Bu durumu ne değiştirir? Biraz endeks değiştirir. Zaten arkadaşlar biz endeksi de baz alarak zaten bu fiyatları verdik. Değil mi? Kötü seviyeleri.
Kötü seviyeleri. Ha, endeks çok mükemmel, aşırı derecede bir mükemmel çıkış yapar. O zaman çok kötü düşünmezsin. O destek seviyeleri biraz yukarı çıkabilir ama bence endekste de zaten hani bakıyoruz güzel görünüyor ama düzeltme olma ihtimali var. Yükselir, düzeltir filan. Dolayısıyla DYOBOYA'nın şu anda arkadaşlar görüldüğü gibi destek direnç seviyeleri belli. Trendi belli. Bu trend de şu anda mevcut endekse göre kalmış ama burada aşağıda gelebileceği güçlü alıcının olabileceği, yani manipüleye karşı, hani manipüle olma durumu var hisselerin biliyorsunuz. Ona karşı önlem almak lazım. Orası da bir bakalım neresi görünüyor. Bakın burası güzel destekmiş. İşte burada bakın hala aşağıda gelebileceği yerlerden bahsediyor. Burada bir trendi var zaten bunun. Var. Bir bakalım endeks bazında bakalım. Hedef görmüş hisseden her zaman biraz uzak durmak lazım gibi. Evet, bir kere bir hedefe gittiği zaman o hisseyi arkadaşlar düzeltme yapacağını zannediyorsun. Vallahi düzeltmesini de yapıyor mu? Yapıyor. Orada tepki alımını yapıyor ama ondan sonra rezil ediyor adamı yani. Rezil ediyor. O yüzden onu zamanında alacaktın yani. Biz onu zamanında söyledik yükseleceğini DYOBOYA'nın vesairenin. O zaman alacaktın, bekleyecektin, paranı kazanacaktın, verecektin. Şimdi düzeltme yapıyor ya. Şimdi kötü seviyelerden tekrar pozisyonunu koruyacaktın gibi durumlar olacaktı. Şimdi geçti yani. Geçti onlar. Şimdi ne görünüyor? 8.70 10 demişiz. Endeks bazında bir bakalım. Bakın burayı çizmiştim ben. Bir de şöyle yapmıştık. Güçlü alıcının nereden gelebileceğine dair. Şurada çok güzel destekleri var. Şurayı takip ediyor bu. Spekülatif hareketleri de almayalım. Biz en kötü seviyeyi düşünmek durumundayız. Ya biz küçük yatırımcıyız. En kötü seviyeyi düşünmek zorundayız arkadaşlar. Ya küçük yatırımcıyız çünkü. Evet, tek atımlık kurşunumuz var. Tık diye attım bitiyor. Evet. Bitiyor. O yüzden biz en kötü seviyeyi düşünmek zorundayız. En kötü seviye. Şurası spekülatif olarak buraya da kayabilir arkadaşlar. Yani en kötü seviyesi işte %10'u var. Düşünmek zorundayız. Şu anda performans yani var da yok da, yani nötrde zayıf ama biraz sanki zayıf gibi. Endeksle alakalı bir problem oldu mu daha da zayıflar bu. %16 falan görünüyor yani. %16'ya kadar önlem almak lazım. Şimdi ben hala eski rakamları telaffuz edeceğim. Bence bir şey yapmaya gerek yok. Biz o zaman bakmışız. Güzel güzel analizini de yapmışız. Yine aşağının önlemini almak lazım. %16 diyor. 9.50'ler falan diyor. Bakın. Biz burada ne demişiz? 10 lira, 9.50 işte oralar. Bakın 10 lira demişiz. 8.70 de yazmışız biz oraya. Demek ki biz orada çok detaylı baktık. Bir şey gördük. Vallahi arkadaşlar ben analizlerimi bir kere yaparım.
Onun dışına çıkmadığı sürece değiştirmeyi istemem yani. Bence DYOBA'ya 10 lira ve 8.70 lira kadar önlem alınıp bu 8.70 dediğim nedir? Alım fırsatı dediğim yer. Yani oralara kadar gelebilir, orada alım fırsatları verebilir dediğim seviyeler. Bence oralara kadar önlem alıp daha sonra oralarda biraz yatay seyredip belki bir anda da gidebilir, bir şey diyemiyorum. Yani aşağının önlemini almak gerekiyor gibi geldi bana. Bir değişiklik yapmayacağım. DYOBA'ya aşağıda 10 lira desteği var. Şu anda mevcut seviyeleri destekli olsa bile bu mevcut seviyelere söylemiş olduğum 10 ve 9 liralara endeks yükseldiği için bu biraz artmış olabilir. 8.70 belki 9 olmuş olabilir ama hala 8.70 koruyor kendini. Yani spekülatif düşüşlerde kayabileceği bir seviye. 10 lira 8.70 lira önlemini alırsın. Ondan sonra yukarıda yükselişini beklersin. Direnç seviyesi 13.50. 13.50. Şu anda ne görünüyor? 13 görünüyor bakın. 13 görünüyor. 13'leri hatta 13.50. Yani spekülatif zaten görür demiştik. Bakın fazlasında yazdık. Onu bile yazdık yani. Dedik ki 12.50. 13.50'ye kadar da spekülatif yükseliş dedik. Yani daha ne diyelim yani. Nokta atışının da nokta atışı yani. Evet. İkisini de yazmışız. İkisi de olmuş yani. Dolayısıyla 13.50 ve üstünde kapanırsa o zaman farklı bir şeyden bahsedebiliriz. Ama şu anda bu hisse arkadaşlar 13.50 ile bence 9 liralar 8.70'lerde olabilir bu. Arasında şu anda geziniyor arkadaşlar. Daha sonra tekrar bakarız DYOBA'ya. Performansı nasıl? Mükemmel bir performans yok. Hala endeks düşse de ben nereye düşüm gözüyle bakıyor yani. Aşağıda düzeltme yapacak seviye arıyor gibi. Çünkü düzeltmesini yaptı. Aşağıyı düzeltmeye çalışıyor. Dolayısıyla yani ben bunu sizin iyiliğiniz açısından söylüyorum. Hani aşağının önlemini almak gerekir gibi geldi bana. Çok da bir şey diyemiyorum arkadaşlar, takdir ederseniz. Aşağının önlemini almak gerekiyor. Evet, kayabileceği seviyeleri var. Geçiyorum. Geçiyorum. Bazen net konuşamıyorum arkadaşlar. Takdir ederseniz yönlendirmeye girmesin diye net konuşamıyorum. Destek dirençleri bu işte. Yani anlaşılmayacak bir şey yok. Aşağıda 11.80'i varmış. Orayı kırmış. Altında kalmış. 10 ve 8.70'lere kadar desteği var. Yukarıda da 12.5 ve 13.5 var. Burayı kıramazsa yeni trende giremez. Olay bu. Çok da şey yapmaya gerek yok. Yoruma gerek yok aslında. Evet, sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar.